Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte fırın sütlaç yapacağız. İlk önce e, malzemelerimizi sayalım. Yarım su bardağı pirincim vardı. Onu üç su bardağı su ile kaynatacağım. Önce pirinçlerimi güzelce yıkadım. bir kilo süt, bir su bardağı toz şeker. Eğer siz isterseniz fazla şekerli olsun diye yarım su bardağı ilave edebilirsiniz. üç yemek kaşığı da buğday nişastam var. İlk önce pirinçlerimiz yumuşayana kadar pişireceğim. Pirinçlerimiz yumuşadı. Şimdi üzerine sütü ilave ediyorum. Yarım saatte böyle pişireceğim. Pirinçlerim yumuşadı. Şimdi üç yemek kaşığı nişastanın üzerine biraz su koyup karıştırdım. Onu ilave ediyorum. Böyle pişireceğim. Arkadaşlar şimdi de şekerimi ilave ediyorum. Şimdi kaseleri alıyorum. Tepsiye diziyorum. Dayanıklı kaseler olmalı. Biraz üzüm pekmezi gezdirdim. Şimdi kaselerin yarısına gelecek kadar ılık su dolduruyorum. Fırını iki yüz derece üst ayarını açtım ve üstten pişireceğim. Arkadaşlar sütlaçlarım pişti. Üzerlerine ben e, ceviz serpiyorum. Siz arzu ettiğiniz fındık, fıstık, tarçın da serpebilirsiniz.
Hepsini kaşıkla alacağım ve sizlere göstereceğim. Daha hala sıcak olduğu halde kıvamını görmenizi istedim. Bir tarifimin de burada sonuna geldik. Eğer tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna basıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.